Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Günlük reyting sonuçlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Video ile ilgili görüşlerinizi ve izlediğiniz dizileri yorumlara yazabilirsiniz. İyi seyirler. Bu videoda otuz bir Ocak Cuma günü yayınlanan dizilerin reyting sonuçlarını inceleyeceğiz. Cuma akşamı dört dizi yeni bölümleriyle ekranlardaydı. dördüncü sırada Zembilli dizisi yer alıyor. Dizi bu hafta tüm kategorilerde düşüşte, totalde üç virgül otuz iki reytingle onuncu sırada, A B grubunda bir virgül otuz yedi reytingle on dördüncü sırada, A B C bir grubunda ise iki virgül otuz sekiz reytingle on ikinci sırada yer alıyor. Üçüncü sırada Yalı Çapkını dizisi yer alıyor. Dizi bu hafta total ve A B'de düşüşte, A B C bir'de yükselişte. Totalde dört virgül sıfır yedi reytingle altıncı sırada, A B grubunda bir virgül yetmiş beş reytingle on ikinci sırada, A B C bir grubunda ise üç virgül on iki reytingle sekizinci sırada yer alıyor. Günün ikinci sırasında Arka Sokaklar dizisi yer alıyor. Dizi bu hafta totalde düşüşte, A B ve A B C bir'de yükselişte. Totalde dört virgül doksan yedi reytingle üçüncü sırada, A B grubunda iki virgül elli reytingle altıncı sırada, A B C bir grubunda ise üç virgül yetmiş altı reytingle altıncı sırada yer alıyor. Günün birinci sırasında Kızılcık Şerbeti dizisi yer alıyor. Dizi bu hafta A B ve A B C bir'de yükselişte. Totalde dokuz virgül sıfır yedi reytingle birinci sırada, A B grubunda on iki virgül sıfır altı reytingle birinci sırada, A B C bir grubunda ise on bir virgül altmış üç reytingle yine birinci sırada yer alıyor. Survivor'ın ise reytingleri şu şekilde. Program totalde üç virgül yirmi üç reytingle on birinci sırada, A B grubunda iki virgül kırk sekiz reytingle yedinci sırada, A B C bir grubunda ise üç virgül sıfır dokuz reytingle dokuzuncu sırada yer alıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.